Bir tane değil, bir sürü canımız gitti.
Yeniden merhaba. ÖZGÜRÜZ'de bugün açlık grevlerinden gidiyoruz. Türkiye ne yazık ki hak aramanın biraz can pahasına olduğu bir ülkeye dönüştü. Hakkını arayan 3 kişi aslında şu anda açlık grevi sürdürüyor. Açlık grevi İnsan Hakları Anıtı önünde Ankara'da bir yayına bağlandık biraz önce ve Nuriye ve Semih hocalarımızla görüştük. Onlar 63. günlerindeler ve durumları ciddi.
Bir tane değil, bir sürü canımız gitti.
Onlara katılanlar oldu açlık grevinde ama bir başka açlık grevi sürdüren daha var. Onun sesini daha az duyuyoruz. O biraz uzakta ama biz ÖZGÜRÜZ olarak onun sesine de kulak vermek ihtiyacını duyuyoruz. Çünkü o bir baba ve oğlunun cenazesini almaya çalışan, oğlunun cenazesinin kendisine teslim edilmesini isteyen ve bunun için açlık grevine yatan 70 yaşında bir baba şu anda Malatya'da Kimsesizler Mezarlığı'nda oğlunu talep ettiği yerden, sürdürdüğü eylemden bize katılacak ve ses verecek ve ne istediğini ona soracağız ve onun sesine mikrofon olmaya çalışacağız. Kemal Gün şu anda Malatya'dan bize katılıyor. Kemal amca merhabalar.
Bir tane değil, bir sürü canımız gitti.
Merhaba.
Yayınımıza hoş geldiniz. Nedir, bize kısaca anlatır mısınız? Neden açlık grevindesiniz?
Sağ olun, teşekkür ederim. Açlık grevinde 7 Kasım'da bombalanan Türkiye'de Hozat Bölgesi'nin Çatpatı içinde bombalanan oğlumun cenazesi için onun için 7 ay, 8 aydır bekliyoruz. Ve bugün de 76.
Bir tane değil, bir sürü canımız gitti.
gündür açlık orucundayım.
60-76 gündür açlık grevindesiniz.
Ve onun, evet, onun için işte açlık grevine başladım. Hiçbir şey istemiyoruz. Hiçbir şey istemiyoruz. Ve benim kendi çocuğumu sırrıma Kendi elimle ektiğim gibi yanan kemikleri aldık.
Aldınız, evet.
Aldık ve bir torbaya doldurduk. Yetkililere verdik. Onun için götürdüler. Şimdi deniyesi ben de biliyorum, deniyesi olmayan bir kemiktir. Fakat benim çocuğum orada olduğuna dair kanıt var. Kanıtlara göre de ben o kemikleri tümü de benim çocuklarımdır. Ben hepsine sahibim ve o kemiği ne olursa olsun bana teslim edilsin. Benim de bir mezar, bir bana verin.
Yani Kemal amca şöyle doğru mu anlıyorum? Sizin oğlunuz bir bombardımanda öldü, öldürüldü. Orada bulunan kemikleri siz aldınız ve yetkililere teslim ettiniz.
Evet.
Ama bunların oğlunuza ait olduğunu yetkililer doğrulayamadığı için size vermiyorlar mı?
Evet. Vermiyorlar. Evet. Başka maniler bulunuyor. Şimdi fakat ben de biliyorum ki o deniyesi olmuyor. Cidden hiçbir zaman deniye olmuyor. Çünkü yanan kemiğin hiçbir zaman deniyesi olmaz.
Yani DNA testi yapılamıyor çünkü kemikler yanmış, öyle mi?
Yanmış ve donası kalmamıştır. Ben de yine o hiçbir şey istemiyorum. O çocuğun donyası bulunmadığı gibi de o kemikleri ben istiyorum.
Kemikleri istiyorsunuz, alıp Malatya'da o mezarlığa mı gömeceksiniz?
Ben istiyorum çünkü benim bir mezar hakkım vardır. Benim de bir mezar hakkım vardı. Ben çocuğumu götüreyim, defin edeyim. Ve onun da bir mezarına gidip de bir dua okuma hakkımızdır.
Peki Kemal amca bunu söylediğiniz zaman ne diyor yetkililer?
Dinimize göre, örf adetlerimize göre.
Yani oğlum için bir mezar istiyorum, başka bir şey istemiyorum diyorsunuz. Bunu söylediğiniz zaman ne diyor yetkililer?
Onlar yok, senin oğluna ait değil, donası yoktur, deniyesi bulunmadı. Yani biz onu yan ima ederiz, damda kimsesiz mezarlığına götürüp defin edeceğiz. Ben de diyorum, madem donası bulunmadı, o çocuğun oradan tespiti vardı. Ve bu kemikler bana verin, ben de bırakayım gideyim. Ben acıda araklı bir şey değilim.
Ve canımı, hayatımı verip de buraya atacak değilim. Ben çocuğum için sadece o kemikleri istiyorum.
Peki Kemal amca, Oğlunuz 30 yaşındaydı öldüğünde, siz 70 yaşındasınız ve 76 gündür açlık grevindesiniz.
Verirsiniz.
Sağlığınız nasıl bilmiyorum ama buna ne kadar dayanabilirsiniz? Evet, buyurun.
Ama şimdi şöyle, benim sadece iradeyle diyorum. Bir iradeyle katılıyor. Sağlığım önemli değildir. Sadece benim çocuğumun kemiklerini versin, ben de alın götüreyim ve bırakın buraya. Eğer bunların eğer bir babanın evladının eğer ne olursa olsun bir baba görevini yapma için alın versinler bana, alın gidin. Her ne olursa olsun devlet de istemez de şeyini ve ben de istemiyorum ama çocuğuma bir babalık olarak görevimi, son görevimi yapmak için bir mezar hakkım vardır.
Evet.
Ve o mezar hakkı da bana reva görmesinler. Versin kemiklerini, sadece çocuğumun kemiklerini istiyorum. Başka bir şey istemiyorum onlardan. Hiçbir şey istemiyorum. Tamam, olmuş, öldürülmüş. Ben o kemikini ama çiftlik kemik olsa dahi versinler, ben gideyim. Başka bir şey istemiyorum.
Peki Kemal amca, biz sesinizi duyurmaya çalıştık. Yetkililer umarım dinlemişlerdir. Sizin de bir dua etmek için bir mezar yeri istiyorsunuz. Oğlunuzun kemiklerini istiyorsunuz. Sonuçta her babanın hakkı olan bir talebiniz var. Dileriz yerine getirilir. Başınız sağ olsun.
Evet.
Size kolay gelsin diyorum. Dilerim sağlığınız riske girmeden buna bir kalıcı çözüm bulunur. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet, iki eğitmenden sonra bir de Acılı Baba'ya kulak verdik. Bugün açlık grevinde 3 insana Özgürüz'ün mikrofonlarını uzattık. Dileriz onların hayatı riske girmeden peşinde oldukları hak arayışının sonuna gelinir. Biz bu konuda bir katkı yapabilirsek ne mutlu bize. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir tane değil, bir sürü canımız gitti.